Merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Ağustos Pazar. Bugünkü videomda gene sizlere maçları yorumlayacağım ve dünkü tutturmuş olduğum kuponlarımı göstereceğim ve banko veya sistem kuponları vermeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. İlk maçımız arkadaşlar dünden ertelenen maç Dalian maçı. İlk yarısında bir gol bekliyorum. Bugünün ilk canlı maçı saat 12.30'da başlayacak olan Kashiwa Vissel Kobe maçı. Bu maçın 2'den 1 olmasını bekliyorum. Sistem kuponlarınızda değerlendirmenizi isterim. Bankocu arkadaşlar için ilk yarı 0.5 gol üstü şeklinde oynayabilirler. <clears throat> Bir diğer banko gördüğüm maç ise Beijing Guoan maçı arkadaşlar. 1.25 orandan deplasman ekibin kazanmasını bekliyorum. İlk yarı 2 veya ilk yarı 0.5 gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz. Bu vermiş olduğum 3 analizde bankodur arkadaşlar. Saat 1'de başlayacak olan Gangwon FC maçında da 1'den 2 bekliyorum. İlk yarısında kesinlikle bir gol alacaktır. Bankocular 0.5 gol üstü şeklinde oynayabilir. Genelde benim ilk yarı 0.5 gol üstü maçlarım tutuyor arkadaşlar. Değerlendirmenizi isterim. Saat 2.30'da başlayacak olan Cercle Bruges maçında ilk yarısında bir gol bekliyorum. 1.25 oranından ilk yarı 0.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Saat 3'te başlayacak olan Çin Ligi'nden Shanghai SIP maçında 1.30 oranlarında ev sahibi ekip kazanmasını bekliyorum. Ev sahibi ekip kazanır 1.5 gol ve 2.5 gol üstü şeklinde aynı şekilde de kombinleyebilirsiniz. Veya ilk yarı 1 veya ilk yarı 0.5 gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz. Saat 3.30'da başlayacak olan AX Sonna maçında 2.15 oranından deplasman ekibinin kazanmasını bekliyorum. 2-1 gibi de skor bekliyorum. Karşılıklı gol bekliyorum. 2 yarı 2 ve 2 yarı 0.5 gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz. Elfsborg maçında ise Elfsborg'un bu maçı kazanmasını bekliyorum ama bankocular için 2 yarı 0.5 gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Rusya Ligi'nde saat 4'te başlayacak olan Orenburg maçında ev sahibi ekibi 1.40'dan kazanmasını bekliyorum. <clears throat> Zulte Waregem maçında da ilk yarısında 0.5 gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz. <clears throat> Kulüp Brugge maçında arkadaşlar 2 diyoruz direkt. Banko gördüğüm bir maçtır. İlk yarı 2 ve ilk yarı 0.5 gol üstü şeklinde de bankodur, değerlendirin. Atletico Mineiro ve Careye maçında ise arkadaşlar ilk yarısında bir gol bekliyorum. Canlıdan da takip edip bu maçları değerlendirebilirsiniz. Ben artık kupon vermek yerine canlıdan oynamayı daha çok tercih eder oldum arkadaşlar. Çünkü öyle daha kazançlı oluyor. Malmö maçına da 2 diyoruz arkadaşlar. İlk yarı 2, maç sonu 2, ilk yarı 0.5 gol üstü ve maç sonu 2 ve 1.5, 2.5 gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz.
Aynı söylediğim şeyler Rangers için de geçerli. İlk yarı 2, ilk yarı 0.5 gol üstü ve 1.5 gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz. Deplasman ekibi kazanır 1.5 ve 2.5 gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Brann maçını 1.50'den kazanmasını bekliyorum. Kazanamazsa 1-1 skor bekliyorum ama kazanır diye tahmin ediyorum. Haugesund maçında ilk yarısında bir gol bekliyorum. ODDS Bank maçında da ilk yarıda bir gol bekliyorum arkadaşlar. Bodo Kulüp maçını kazanmasını bekliyorum. Deplasman ekibinin 2-0 veya 3-1 gibi. İlk yarı 2, maç sonu 2. İlk yarı 0.5 gol üstü, deplasman ekibi kazanır 1.5 ve 2.5 gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz. Anderlecht maçında da ilk yarısında bir gol bekliyorum. Tigres maçında da arkadaşlar saat 8'e başlayacak. İlk yarısında gol bekliyorum. Canlıdan değerlendirebilirsiniz veya 2-3 tane ilk yarı 0.5 gol üstü şeklinde oynayıp maçı öyle de değerlendirebilirsiniz. Saat 8'de başlayacak olan İspanya Ligi'nden Almeria Girona maçında ilk yarısında bir gol bekliyorum. 0.5 gol üstü şeklinde değerlendirin. Canlıdan takip ederseniz bu oranlar yükselecektir. 10. 20. dakikada falan arkadaşlar bu oran 2 oluyor. Ona göre değerlendirmenizi isterim. Kulüp Afrika maçında 1.40 orandan ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum. Dinamo Zagreb'in de kazanmasını bekliyorum. İlk yarı 0.5 gol üstü ve ilk yarı 1 şeklinde de oynayabilirsiniz. Saat 9.30'da Rosenborg maçının ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum. 2-0 gibi skor bekliyorum. Üst olacağını pek sanmıyorum ama belli de olmaz. Futbol bu. İlk yarı 2 veya aman ilk yarı 1 şeklinde oynayabilirsiniz. Sao Paulo CP maçında saat 10'da başlayacak arkadaşlar. Bu maçta da ilk yarısında bir gol bekliyorum. 1.40 oranı var. Yüksek değerlendirin. Saat 23'te başlayacak olan İspanya Ligi'nden Zaragoza Elche maçında ise ilk yarısında yine gol bekliyorum. 1.40 oranı var. Bu 15. 20. dakikalarda arkadaşlar oran 2'ye çıkıyor. Canlıdan takip edebilirsiniz. Şimdi dünkü tutturmuş olduğum canlıdan maçları göstereceğim arkadaşlar size. Bu bugün sabah saat 5'te başlayan maç. 3. gol olmaz şeklinde oynadım. 50 liraya 62,5 lira para aldık. Burada bu da sabah saat 5'te oynanan maç arkadaşlar. Bugünün Pumas maçı birinci gol olmaz dedim. Maç 0-0 bitti. 50 liraya buradan da 82,5 lira para aldık. Bu dünkü işte arkadaşlar vermiş oldum. Zenit kazanır. Demiştim zaten Zenit ya 2-0 ya 2-1 kazanır demiştim size. Dediğim gibi de oldu. İlk yarı 2 demiştim. O da direkt geldi. 2.5 alt dedim. 1.12 orandan. Gent maçı 3.5 alt dedim. Ondan sonra Osteons maçı 1.5 alt dedim arkadaşlar. 50 liraya burada da 69 lira para aldık.
Ondan sonra Oster maçı çift dedim arkadaşlar. Maç 4-1'di arkadaşlar. Bir gol daha olur diye düşünüyordum. Hani maçta öyle gösteriyordu. 2.25 oranından onu tutturdum. Kayıs maçında da 4. gol olmaz dedim arkadaşlar. 1.35'ten onu da tutturdum. 10 liraya 30 lira para aldık. Zaten Gais maçında söylemiştim. İlk yarı 1. Ev sahibi ekip kazanır. İlk yarı 0.5 gol üstü. Maç sonu 1 ve 1.5 ve 2.5 gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz demiştim. Oster maçında da şey demiştim. Üst olur falan demiştim sizlere. Dünkü videomda görebilirsiniz. Sonra Genk maçı 2.5 alt ve CSKA Moskova 3.5 üst demiştim arkadaşlar. Buradan da 50 lira 73 lira para aldık. <clears throat> Buradan da 7.25'i tutturduk arkadaşlar. Dalkurt maçında ilk yarı 2 olur diye söylemiştim bunu. İlk yarı 2 oldu. Maç sonradan berabere bitti. 2.90 orandan yüksek orandan. Gais maçında ilk yarı 1 dedim arkadaşlar. 2.50 orandan 25 liraya 182 lira para aldık. Burada da işte arkadaşlar Dinamo Moskova maçında birinci gol olmaz dedim. Maç berabere bitti 0-0. 1.55 orandan Rubin kazanında da maçında 3 gol, 3. gol olmaz dedim. 1.60 orandan 25 liraya 62 lira para aldık. Bu da arkadaşlar sistemle oynadığım kupon. Djurgården kazanır demiştim. İlk yer 2 demiştim. İlk yarı 0.5 gol üstü söylemiştim. 2'den 2 geldi. Zenit maçında da 2-0 veya 2-1 kazanır demiştim. İlk yarı 2, ilk yarı 0.5 gol üstü 2'den 2 falan değerlendirdim. Nõmme Kalju'nun bu maçı zaten kazanmasını bekliyordum. 1'den 2 diye. Zaten burada işaretlerini görüyorsunuz. Sadece ilk yarısında belki Tallinn'a bir sıkıntı çıkartabilir falan diye öyle şey yaptıydık. O da olmadı. 2'den 2 geldi. Buradan da bu kuponu tutturmuş olduk. Gene Rubin Kazan maçı ev sahibi 0.5 gol üstü şeklinde değerlendirdim ve Djurgården kazanır ve 1.5 gol üstü şeklinde size de söylemiştim. 50 liraya 109 lira para aldık. Dün bayağı tutturmuşuz ya. Bayağı maç tutturmuşuz maşallah diyelim. Sendai maçında birinci gol olmaz dedim. 0-0 bitti. Yokohama maçında 7. gol olmaz dedim. 6 gol oldu toplamda. 1.60'dan 20 liraya 53 lira para aldık. Ondan sonra Sendai maçı 1.5 gol altı. Yokohama 6.5 gol altı. Ondan sonra Şahancuk maçı 2.5 üst 50 liraya 75 lira. Burayı da hallettik. Buradan da Seguli maçı 2 yarı 0.5 gol üstü 1.32. Jeonbuk kazanır. 1.5 gol üstü şeklinde oynadı. 1.80. Zaten Jeonbuk söylemiştim. İlk yarı 2, maç sonu 2, ilk yarı maç sonu 2, 1.5 üstü ve 2.5 gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz demiştim. 25 liraya 60 lira para aldık.
Bu maçın dahili maçı iptal oldu. <clears throat> Buradan Zenit kazanır ve 1.5 gol üstü. Partizan kazanır ve 1.5 gol üstü. Ondan sonra Al Vehdat kazanır oynamıştım arkadaşlar. 10 liraya 34 lira para aldık buradan da. Ondan sonra dün ilk başlayacak maçımız Sydney maçıydı arkadaşlar. Skor oynamıştım. 2-1 Western United kazanır skorunu oynamıştım. 3 liraya 30 lira gibi para aldık. Ondan sonra dünkü tutturduğumuz başka var mı? Sabah saat 5.30'da oynanan maç arkadaşlar. Peyop'la 1.20 orandan 2.5 alt şeklinde oynadım. 50 lira, 60 lira, 10 lira kar ettik direkt. Bu da 14 Ağustos arkadaşlar. Dün maşallah maşallah diyelim. Bayağı kupon tutturmuşuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün ideal kupon vermeyeceğim. Zaten yorumlarıma eğer dikkat alıyorsanız zaten kendinizi oluşturursunuz. Videoda çok uzun tutmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.